Fotoğraf çekiyoruz, fotoğraf.
Arkadaşlar,
Bence ilk önce şunu anlatın. Bu ne? Niçin geldi buraya arkadaşlar? Bana bunu bir anlatır mısınız?
Çeken Bilirim bu bölümünde e, yine ofisimizde bulunan bir malzemeden yola çıkarak
Yola çıktık. Turkuaz bir Zeus bu arkadaşlar. Ee, ofisimizin dekorasyonuna uygun şekilde boyadığımız ee, <laughs> boyadığımız bir ürün.
artan boyalar sonucu o boyayı nereye sürüştürsek.
Evet, peki.
<laughs>
Ya vallahi her tarafı boyadım yani.
Peki bunu nasıl çekmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi sana çok güzel bir konsept hazırladım.
Sürpriz.
Evet.
Hmm.
Senin kendi malzemelerinle sana bir sürpriz hazırladım. Senin uzun zamandan beri aradığın bir malzemeydi. Aşağı, aşağıdan Bodrum'dan bulduk.
Bence bu arada en efsane çekimlerden birini yapmıştık.
Allah Allah. Neyi, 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 ne, neyi buldunuz ki
Hatırlıyor musun o şeylerle, malzemelerle?
Evet evet.
acaba?
Hı?
Ya görsen ha, bu, bu muydu falan diyeceksin de.
Yani bu renkle neyi nasıl bir kombin düşündünüz?
Yani çok bir olayı yok.
Hiç bilemiyorum ama.
Biraz biraz patlasın istedik.
Çok yakışacak, çok yakışacak.
Ürün mü patlatacağız?
Evet.
Uzun pozlama yapacağız.
Zaten patlak bir ürünü iyice patlatacağız.
Evet, uzun pozlama yapacağız.
Tamam.
Ve arkadan perde geçireceğiz ışıkla birlikte.
Hmm. Yine o zaman aynı paraflaşı, uzun pozlamayı ve yakmayı.
Evet.
Evet, kulaklıksız.
Hadi bakalım.
Evet, zeminimiz bu.
Okey. Tamam.
Ee, tamam, Zeus'umuzu bir kullanalım bakalım ne gelecek.
O zaman ben getiriyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> O zaman ben kamerayı alıyorum.
Nasıl görünecek acaba?
Dolap ağırmış.
Oha. Oha.
Ya.
Evet.
Ya. Bir saniye o zaman dur.
Dolabın altındaymış bunlar.
Dur dur dur. Dur.
Bu ürünle daha önce balata çekmiştik.
O zaman
Çok keyifli bir, bir çekim olmuş. Çok
Ben böyle keyifli çekim görmedim. Balata.
Şuraya, e, şuraya şey koyalım. Balata çekimini koyalım şuraya.
Evet.
Bak şuraya. Var ya böyle itemlar. <laughs>
Evet, bayağı oldu şu an galiba. Evet.
Bir tane daha sürpriz.
Sürpriz.
Evet, gerçekten doğada dolaşırken e, bulmuş olduğumuz taşlar bunlar. Bu arada satın alınmadılar. <laughs>
Ama
Bunu da bedavaya getirdik Hulusi.
espri yapacaktım, yapmayacağım, vazgeçtim.
Taşlara yürürken.
Aynı espriyi defalarca yapmak istemiyorum. Yani sabahtan beri çok yaptım o anlamda.
Hmm.
hangi espri?
Hangi espri? <laughs>
Böyle tatlı olmaz, para vermedik ya.
Hmm.
Biraz daha şuralara koymanız lazım ama söyleyeyim arkadaşlar.
Öyle mi?
Çünkü kadrajımız dik olacak.
Tamam. Kadraj buralara kadar gidiyor muydu?
Evet.
Biraz daha toprağı alalım o zaman burası. Bunu da koyabilirsek. Yeterli değil mi?
Bence yeter bence ya.
Şimdi
Hulusi, şuralardan da düzelsene.
Hı.
taşlar, daha taş koyayım mı?
Şuraları mı diyorsun sen?
Ha?
Koy.
Bence tamamdır. Ne dersin? Sen ışıkları tanıtmak ister misin biraz?
Çok iyi.
Ne kullanıyoruz, malzemeler ne? Geç istersen ben bir... Abi çok iyi ya, görüntüye bak.
Şimdi iki tane paraflaşımız var.
Evet, bir saniye.
İki tane paraflaşımız var.
Bir tanesiyle genel ışık alıyoruz. Genel aydınlatmamızı yapıyoruz.
Aynen.
Bir tanesiyle kontür sağlıyoruz.
Diğeriyle de ikisi de gridli. Sert ışık istiyoruz.
Çünkü neden?
Sert ışık istiyoruz.
Ve arka planı karanlık istiyoruz.
Evet. Grid takıp olmadığında biliyorsunuz ışığı çok fazla yaydığı için arkayı da aydınlatacak ve biz öyle bir şey istemiyoruz. Neden? Çünkü
Uzun pozlama yapıp arkaya da ışıkla perde yapacağız inşallah bakalım.
evet. Evet.
Ben heyecanlıyım.
Şuradan minik ama inanılmaz işe yarayan bir tripodumuz var.
Çok da iş görüyor yani.
Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten fotoğraf makinesinin çantasına hiç yer kaplamıyor ama gece çekimi seviyorsanız, uzun pozlama seviyorsanız olmazsa olmaz.
Hiç ummadığınız anda ufacık bir yer kaplıyor. Sence ne renk seçelim? Gizem.
Hmm, güzel soru. Valla
İyi mi?
böyle biraz uçuk kaçık bir pembe tonu mu seçsek?
Bence pembe. Mavi ile pembe kesinlikle.
Fuşya gibi.
Şu an kadrajımda benim
Şöyle gibi değil mi?
Evet, bakalım.
Aynen. Nasıl kadraj nasıl?
hiç taş görünmüyor arkadaşlar. Ben taş göremiyorum. Onun için biraz değişiklik yapacağım.
Vallahi öyle deme, taş olursun.
Şunları biraz daha çıkartıyoruz.
Nasıl görünüyor? Şu an çok iyi. Şu an çok iyi, çok iyi.
Bakalım. Evet.
Evet. Enstantaneyi nasıl yapacaksın? Bir mi yapacaksın?
Ee, şuradan tam bir son ayarımı yapayım.
Ben şu arka ışığı kapatayım.
Kapa- kapatalım mı?
Kap kapatmayalım mı?
Yok, kapatmayalım. Bir deneyelim.
İyi tamam, deneyelim, tamam.
Bir deneyelim, bir görelim.
Bunu sabitlesek mi bir yere?
Yo, ver bana, ben yakından göstereyim, daha detaylı görünsün.
Tamam.
Şöyle kadrajımız bu şekilde arkadaşlar. Diyaframımız on dört. Enstantanemiz bir, pardon,
Daha derinlikli bir çekim mi yapsak? Ne dersiniz?
bir nokta altı
Bir izlesen.
Hı?
dedik.
İzlesen nasıl olacağını.
Öyle mi yapalım?
Tabii.
Ha, tabii şey.
Şimdi ben mikrofonumu şöyle çıkartıyorum. Çünkü biraz benim için hareketli olacak çekim.
Netliyorum böyle.
Ledimizi alıyorum. Şöyle, hayır.
Hazır mıyız?
Arkadan bir tane ışık kapatalım.
Şey yapayım mı? Çekeyim mi?
Genel ışığımızı kapatalım. Bu rengimiz değil, biraz daha koyu. Evet.
Hazır mıyız?
Bence hazırız.
Evet. beş saniye yaptık mı, ayarladık mı?
Bir dakika.
İkisini aynı anda yapabiliyor musun?
Evet. Hazır.
Saklanıyorum.
Selçuk'u izliyoruz şimdi. Bu zamanlama konusunda da çok iyi oldun.
Nasıl?
Efsane ya. Abi tek tek atışta ya.
Çok iyi. Gerçekten. Yani sonucu görelim.
Muhteşem. Tabii.
Peki başka renk deneyelim.
Başka renk deneyelim ya. Bir mavi deneyelim. Maviyi görmek istiyorum ben ya.
Maviye mavi mi?
Evet.
Acaba sarı denesek mi?
Tamam, sarı da deneyelim. Deneyelim deneyelim. Artık ışık da tamam.
Tamam.
Evet. Hazır. Evet.
Muhteşem.
Son kez mavi de deneyelim de benim de gönlüm olsun.
Tamam, o zaman maviye ayarlıyoruz. Evet.
Tamamdır.
Onu alayım mı?
Bunları yapalım. Düz geçiyor.
Bence ilk yaptığın gibi yaparsan.
Tamam. Saklanıyorum.
Evet.
Evet.
Hazır. Çok iyi.
Çok iyi arkadaşlar.
Çok iyi. Hemen bilgisayarda görmek istiyorum.
Gerçekten.
Siz de arkadaşlar nasıl olduğunu, nasıl
Yani
göründüğünü yorumlara yazın.
Efsane bir şey ortaya çıktı.
şu an Şu deniz kumundan nasıl bu konsepti yaptığınızı hala inanamıyorum ama.
Akvaryum, akvaryum.
Pardon, akvaryum. Deniz nereden çıktı? Akvaryum kumu.
Evet ya şeyle Zeus'la birleştirmek tabii güzel hissettirdi. Tamam bakalım.
O zaman bilgisayar başına geçmeye hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hadi bakalım.